Smyrna, Amazonların kraliçesi, Homeros'un memleketi. Milattan önce on birinci yüzyılda kurulmuş, Ayol ve ardından İyonluları misafir etmiş kent, ilk olarak Bayraklı'da bulunuyordu. Milattan önce dördüncü yüzyılda Pagos Dağı'nda uykuya dalan Büyük İskender'e rüyasına giren iki Nemesis görünür ve kenti Pagos'un eteklerinde yeniden kurmasını ister. Helenistik ve Roma döneminde Batı Anadolu'nun en parlak liman kentlerinden biri haline gelir. İzmir, merkezde görülen agorası, Roma İmparatorluğu'nun en büyük agoralarından biridir. yüz yetmiş sekiz depremi sonrası Marcus Aurelius tarafından tamamen yeniden inşa edilmiştir. Dikdörtgen geniş avlunun etrafını çeviren sütunlu stoalar, kente gelen tüccarların, zanaatkarların ve mahkeme görevlilerinin günlük hayatını barındırıyordu. Altında kriptoportikus yani çok katlı kemerli galeriler bulunuyor ve kentin içinden geçen su kanalına ev sahipliği yapıyor. Batıda Süleyman düğümü, pelta kalkan motifleri, sarmaşık bordürleri gibi mozaiklerin bulunduğu yapı bulunmaktadır.